Kuzey Güncelerinden merhaba herkese. Bu sefer e, arka planım daha farklı. Dışarıdan bir çekim yapıyorum sizler için. E, en son bölümümde bahsettiğim üzere bu sefer koronadan çok bahsetmek istemiyorum. Biraz daha farklı güzel konularımız olsun. E, o yüzden e, bu hafta ne işliyorum? E, Finlandiya'da sonbahar. E, neden derseniz Finlandiya'nın sonbaharı gerçekten çok güzel ve biraz anlatılmaya değer bir e, konu bence. E, o yüzden e, size hem canlısını göstererek hem de biraz işte burada sonbaharda neler yapılır, yapraklar ne kadar renk, nasıl renklere bürünür falan onları anlatmak istedim. Biraz Finlandiya ikliminden gireceğim aslında buna. Finlandiya'da aslında dört mevsimin yaşandığı bir yer. Tabii ki Türkiye'ye göre sıcağın soğuğun oranı biraz daha farklı ama e, dört mevsim geçişlerini aslında çok rahat görebildiğiniz bir yer burası. Kışları tamam sert ve uzun, hani ona lafım yok. Yazları da Türkiye kadar sıcak değil belki ama sonuçta gerçek bir yaz havası gibi hakikaten. Ee, ilkbahar deseniz biraz geç geliyor olsa da yine yağmurların başlaması ve biraz daha ortalığın yeşermesiyle beraber kendini hissettirebiliyor. Sonbahar bambaşka. Yani açıkçası Finlandiya'da en sevdiğin mevsim hangisi diye sorsanız, yani yaz diyeceğim tabii ki sıcak olduğu için ama görsel anlamda sonbahar çok daha güzel olabilir bence en azından. Neden diye sorarsanız rengarenk. Yani doğanın en, en canlı renklerini burada aslında sonbaharda görüyor olabilirsiniz. Finler de tabii bunun farkındalar <laughs> ve bunun için sonbahara, daha doğrusu sonbaharda bu yaprakların döküldüğü, sarardığı zamana verilen özel bir ad bile var. Ruska diyorlar buna. O da ilginç aslında. Kökenini bilmiyorum ama kahverengi renk, yani Fince'de e, ruskea demek. Ruska da işte dediğim sonbaharın artık gelip yaprakların döküldüğü zamanı, yani bu bildiğimiz hani sonbaharın en canlı zamanı deniyor bildiğim kadarıyla. Hani kökler çok benziyor, bir bağlantısı vardı diye düşünüyorum. Araştırmak lazım galiba. Mesela ben şu an evimin nispeten yakınında bir or- orman demek doğru mu bilmiyorum. Çok büyük bir yer değil aslında ama hani bir tür orman, yani koru demek doğru olmaz. E, ufak bir ormandayım. E, her, bu Helsinki'de değil, Espoo'da ama yani Helsinki metropol bölgesinde aslında teknik olarak. Finlandiya'da bunun gibi özellikle büyük şehirlerde bu, bu tarz ormanlar, parklar çok var aslında. Zaten Finlandiya'yı da aslında güzel yapan şeylerden biri de bu. Helsinki içinde de bir tane Helsinki e, Merkez Parkı denen bir yer var. Aslında bildiğin orman <laughs> diyebiliriz galiba. E, burası da, bu bulunduğum yerde bunun gibi. Ona ek olarak Espoo'da, işte ben Espoo'dayım. E, Nuuksio diye bir milli park var. Orası çok popüler. Turistler de özellikle dışarıda aktivite, yani e, açık havada yürüyüş ve benzeri aktivite yapmak isteyenlerin bolca gittiği bir yer. Hem turist hem yerli olmak olacak şekilde kamp yerleri falan da var. Ee, bir şehir merkezinde, yani bu en güneyde, en büyük yerlerde bile bunlar var. Artık ülkenin geri kalanını siz düşünün. Zaten Finlandiya iklimi gereği bol ormanlı, bol yeşil bir yer hani malum.
E, dolayısıyla böyle yeşilliğe ulaşmak çok kolay. E bir de böyle sonbahar gibi bir zamanda her şey bu kadar renkli ve güzelken tabii ki insanlar kendilerini hemen ormana atıyorlar. Akşamları yürüyüş, akşam değil sabah akşam, yani her saatte yürüyüş yapan insan bulmanız çok mümkün. Tabii biraz görsel bir şölen olduğu için fotoğrafçılar da <laughs> muhtemelen bundan yararlanıyordur diye düşünüyorum. Sadece ormanda değil aslında, ev kenarlarında, işte bahçelerde falan da görebilirsiniz. Ağaç, yapraklar sararıyor haliyle ama bin çeşit ton neredeyse görüyorsunuz aynı anda. Ne bileyim işte bir balkonda sarı yapraklar varken işte altında, pardon kırmızı yapraklar varken altındaki bitkilerde sarı yapraklar, böyle kırmızı, sarı, yeşil, kahverengi, turuncu, bunların tonlarının hepsini ard arda bir yerde görebiliyorsunuz ve hakikaten çok hoş oluyor. Tabii <laughs> sonuçta sonbahar burada da çok ılık değil. Yani bir yerden sonra rüzgar, yağmur başlıyor. Rüzgar olunca tabii bu yapraklar çok hızlı bir şekilde savruluyor. Bu defa yerler böyle renkli bir yaprak yorganına dönüyor neredeyse. O da aslında çok hoş oluyor. Sonbaharın burada bir diğer e, güzel tarafı da bol bol mantar ve işte yabanmersini falan gibi meyvelerin ya da işte yemişlerin bolca toplanabilmesi. İklim gereği herhalde bunlar çok var burada. E, nispeten sulak da bir yer sonuçta, yağmurla falan. Öyle olunca bunlar çok kolay beliriveriyor her yerde ve işte şehir içindeki böyle parklarda, ormanlarda bile işte yaban mersiniymiş vesaireymiş ya da işte buraya özel bir sürü bu minik orman meyvelerinden bolca bulabiliyorsunuz. Herkes de topluyor tabii ki. Zaten yazın gelmesiyle artık böyle Temmuz'dan itibaren bu işte meyve ya da orman meyvesi toplama sezonu başlıyor. Daha önce bir bölümüm vardı, e, görmüş olabilirsiniz çilek toplamakla ilgili. Onun da bir sezonu var tabii ama aslında çilek toplanabildiği vakit zaten orman meyveleri de kendini göstermeye başlıyor. Ee, tabii bu biraz hani hava şartlarına da bağlı. Ne kadar güneş varsa o kadar iyi olgunlaşıyorlar, büyüyorlar falan filan. Ama sonuçta insanları bolca ormanda e, orman <laughs> meyvesi toplarken görebilirsiniz. Bana ilginç gelen bir noktada buradaki orman meyvelerinin bolluğu ve bunların Türkiye'de tabii ki ya da Türkçe'de karşılığının olmamasıydı. Çeşit çeşit meyve var. Mesela herukka diye, yani Fincesi herukka diye bir şey var. Türkçe'de bunun e, siyah olanı ya da aslında <laughs> lacivert de musta herukka Fincesi. Türkçe'de bunu Frank üzümüne çeviriyorlar yanlış hatırlamıyorsam ama bu herukka dediğim meyveciğin kırmızısı da var, beyazı da var, sarısı var mı hatırlamıyorum ama birkaç tonu var zaten. E, ona ek olarak yabanmersini zaten hani en çok bilinen şey. Onun dışında puolukka diye başka bir şey var. <laughs> Yine bunların işte Türkçesini hiç bilmiyorum. Çeşit çeşit bir sürü orman meyvesi var. Genelde daha ekşi oluyor bu Türkiye'de çok bilmediklerimiz ama çoklar, bollar. Tabii öyle olunca her türlü tatlı, reçelde falan. Bir de ona ek, ek olarak mantar da bayağı var. Mesela yazın değil de hani orman meyvelerinden bir süre sonra sonbahara doğru işte Ağustos, Eylül işte bu zamanlarda ya da Ekim e, mantar çokça toplanıyor. Mesela birçok insanın Facebook'ta böyle <laughs> mantar toplayıp sattığını falan görebilirsiniz. Tabii bunun içinde hangi mantar iyidir hani bunu bilmek lazım. Sanırım burada küçükten de artık insanlar öğreniyor ki hangi mantar toplanır toplanmaz biraz daha bilgiye sahipler. Mesela ben daha önce böyle bir şey yapmadığım için <laughs> gidip böyle bir risk almam dışarıda mantar toplayacak şekilde ama gözlediğim kadarıyla bazı Fin aileler çocuklarını Ormana götürüp böyle ufak ufak mantar toplamayı öğretiyorlar. Meraklıların da böyle bulduğu bir kısım işte kaynaklar, uygulamalar vesaire falan var. Onlarla da hani e, az çok neyin doğru, neyin yanlış mantar olduğunu falan yakalama şansınız oluyor. Böyle böyle insanlar mantar topluyorlar bayağı. Kova kova böyle <laughs> ormanda yürürken bile görüyorum, toplamışlar, evlerine gidiyor insanlar. E, tabii ne kadar erken toplarsanız sizin için o kadar iyi. Çünkü bir yerden sonra kalmıyorlar. Biz mesela iki üç hafta önce yine bu ormanda yürüyüş yaparken biraz orman meyvesi, yabanmersini falan bakınalım dedik. En çok yürünen yerlerde haliyle bulamıyorsunuz çünkü herkes toplamış. Biraz ama ormanın içine daldığınız zaman tek tük hala e, görebiliyorsunuz. Bu çok klasik bir aktivite, herkes yapıyor diyebiliriz. Hatta bunun için gelen ya da turistler bir e, hani yerel aktivite olarak da gelip bunu mesela yapıyorlar bayağı. E, hem hoş hem bir de sonuçta kendi topladığınız şeyi yemenin de <laughs> ayrı bir tadı var sonuçta. E, bu da öyle ayrı bir etkinlik. Mantarın çeşitleri de bol olunca tabii marketlerde falan da bunu bayağı görüyorsunuz. Hani toplamazsanız <laughs> tabii marketten de en tazesini bulmanız mümkün. Mesela bu zamanlar o bahsettiğim orman meyvelerini de marketlerde kasa kasa ya da işte kilo usulü e, alabiliyorsunuz ama kışın olsa tabii ki bunları ya donmuş halde ya da böyle ufak paketler şeklinde falan satıyorlar. Bu ara ama <laughs> kasa kasa alıp buzluğa atmanın en iyi zamanı. E, Finlandiya'da sonbahar genel olarak böyle. Hem çok renkli hem havanın da nispeten ılık olduğu bir zaman olduğu için dışarıda vakit harcamak çok rahat ve kolay. O yüzden de dediğim gibi bol bol etrafta insanlar görebiliyoruz. Belki şu an arkamda bile ara ara görmüşsünüzdür <laughs> yürüyüş yapan insanları falan. Şu an saat bire geliyor. Evet, çok erken bir saat değil ama sonuçta çok geç bir saat de değil. Ona rağmen hani ufak tefek yürüyüş yapanlar, çocuklarıyla gelenler var. Ormana yoga yapmaya falan gelenler bile <laughs> görüyoruz havadan istifade edip. Finlandiya'nın size bu güzel tarafını göstermek istemiştim. Daha önceki bölümlerinde yazından biraz bahsettim, kışından biraz bahsettim, bu karlı buzlu denizleri gösterdim. Bu sefer de bu renk cümbüşünü göstermek istedim. Gönül isterdi ki Lapland'a gidip bunun daha yoğun <laughs> halini göstereyim ama belki ileride başka zaman olabilir. Bu da işte böyle sonbahardan küçük tadımlık bir görüntü olsun sizlere. İlerleyen bölümlerde yine farklı taraflarını göstermeye çalışacağım buradaki hayatın. Belki yine koronaya <laughs> geri dönmemiz gerekebilir. Artık göreceğiz ilerleyen haftalarda. Her bölümde dediğim gibi merak ettiğiniz şeyler varsa yardımcı olmaya çalışırım. Elimden <laughs> geldiğince çok aktif olamadığımın farkındayım yorumlara cevap verme konusunda. Ama yine farklı konularla karşınıza gelmeye çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Ben izninizle <laughs> hazır hava çok fazla bozmadan biraz daha yürüyüş yapmaya çalışacağım bu güzel ortamda. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.